Selamlar, sevgiler herkese yeni bir içerikten, yeni bir videodan merhabalar değerli arkadaşlar. Değerli transfer harekatını devam eden izleyiciler. Biliyorsunuz hem dünya basınından hem Süper Lig'den elimizden geldiğince transfer detaylarına inmeye çalışıyorum. Bu yüzden sizlerden ricam kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz değerli izleyenler. Bu videomuzun konusu tamamen Kvaratskhelia'nın Paris Saint-Germain'e nasıl bir katkı sağlayacağı ve Paris kulübünde ne gibi verim yaratabileceği ve gerçekten Paris'te güzel bir futbol oynayacak mı oynamayacak mı hepsine birer birer değineceğiz değerli izleyenler. Sizlerden ricam eğer bu videoyu izliyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki Kvaratskhelia değerli izleyenler Napoli'de forma giyen ünlü bir futbolcuydu. Değerli arkadaşlar, Kvaratskhelia gerçekten halihazırda Napoli'de forma giyerken tüm sezonlarda gerçekten mükemmel bir istatistik yakalamıştı. Ki zaten UEFA Şampiyonlar Ligi'nde hem Serie A'da hem Şampiyonlar Ligi'nde mükemmel ötesi bir futbolla gerçekten Victor Osimhen'le birleşerek detayına kadar, yani futbolun iliklerinize kadar hissedebileceğiniz bir seyir, bir oyun sizlere seyrettiriyordu oyuncu. Bunun yanı sıra gerçekten Napoli'nin bir ara zaten Şampiyonlar Ligi'ne damga vurduğunu hatırlayacak olursak geçen sezonlardan itibaren yani oyuncunun elinden geldiğini görüyordunuz. Yani elinden geleni ardına koymayan bir oyuncu. Gerçekten elinden geldiğince futbolla ilişkili ve sakatlıklara çok açık olmayan bir futbolcu. Özellikle futbolu iliğine kadar oynamak, futbolu gerçekten hisseden bir futbolcu gerçekten hani Kvaratskhelia. Yani böyle bir futbolcu Paris Saint-Germain gibi devasa bir kulüpte, yani dünya devleri diye nitelendirebileceğimiz bir kulüpte, özellikle Lig 1'de Monaco'nun, Olympique Lyon'un, Lille'in olduğu bir ligden bahsediyoruz. Tabii ki de çok köklü bir lig, Lig 1 şeyi, ligi, Fransa Ligi. Hani böyle bir ligde zorlanabilir mi diye düşünüyorum. Hani bir bakıyorum ama zorlanacağını sanmıyorum özellikle Paris Saint-Germain'in liginde. Çünkü yani Serie A'ya baktığınız zaman Serie A daha zorlu bir lig. Hani Serie A'da Juventus, Roma, Napoli zaten Kvara'nın kendi takımıydı. Bakıyorsun Lazio var yani Fiorentina'sından var da var yani Milan'ından, Inter'inden çok takım var yani Serie A'da.
Yani böyle bir ligden bahsediyoruz. Gerçekten dünya takımlarının liginden bahsediyoruz yani. Kalkıp da Lig 1'e gitmesi bence Kvara'nın önünü kesmez diye düşünüyorum. Hatta zerre bile dokunmayacağını sanıyorum. Çünkü Kvaratskhelia gibi bir futbolcu gerçekten dünya çapından isminden söz ettirmiş ki Real Madrid'e transferi söz konusuydu. Ama olmadı değerli arkadaşlar. Yani Real'e transferi olmayınca da değerli izleyenlerimiz, halihazırda Real Madrid gibi bir kulüpten teklif almayan Kvaratskhelia değerli arkadaşlar kendini Paris Saint Germain'de, Paris Saint Germain'in kollarında buldu. Bunun için de gerçekten Saint Germain kulübünün ben bu transferi yaparken gerçekten bayağı güzel bir transfer, özellikle dünya çapında güzel bir transfer yaptığını düşünüyorum. Çünkü yani Kvara gibi bir futbolcuyu alıyorsanız yani bunun verimini de alıyorsunuz demektir. Bu yüzden Kvaratskhelia gerçekten yani isminden bahsetmeye bile gerek yok. Paris Saint Germain'e katkı sağlayacaktır. Ekstradan bakıyoruz. Paris Saint Germain de bu arada Süper Lig'e göndereceği futbolcular olabilir bu arada. Bunu da hemen altını çizelim. Yanı sıra Kolo Muani transfer olabilir. Galatasaray ile ilgili bir ismi anılıyor. Kolo Muani gelebilir. Ekstradan Saint Germain'in çıkaracağı çok futbolcu var elinden. Bunların hepsine değineceğiz. Tabii ki kanalımızdan A'dan Z'ye tüm transfer haberleri var değerli izleyenler. Galatasaray'dır, Fenerbahçe'dir, Beşiktaş'tır, Trabzonspor'dur, Eyüpspor'dan Göztepe, Göztepe'den Antalyaspor'a, Samsunspor'dan her türlü takıma transfer harekatını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hepsine teker teker değiniyoruz. Gerek Türkiye Süper Ligi, gerek Dünya Basını, gerek İngiltere Premier Lig, Serie A, İspanya La Liga, her türlü, gerekse de TFF1, yani bizim bir alt ligimiz. Değerli arkadaşlar, hepsine elimden geldiğince değinmeye çalışıyorum. Sizlerden ricam, bu videoyu izliyorsanız bize destekli olmayı lütfen ama lütfen esirgemeyin. Elimizden geldiğince videoları, içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Yanı sıra tabii ki de sizler aklınıza takılan transfer detayları olabilir, bizim es geçtiğimiz transfer haberleri olabilir. Bizlerle paylaşın değerli arkadaşlar. Yani misalen dünya basınından Mbappe'nin örnek veriyorum mesela veya Arda Güler'in transfer haberini mi merak ediyorsunuz? Yazın abi yorumlara. İşte Arda Güler konusu ne oldu? Veyahut Cristiano Ronaldo'nun bir takım El Hilal'le görüşmeleri falan filan sürüyordu. Abi Ronaldo'ya ne oldu? Ronaldo ne olacak mesela gibisinden bize sorular sorabilirsiniz. Gayet normal karşılıyoruz ve videolarını çekiyoruz değerli izleyenlerimiz. Bu yüzden sizlerden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa bizlerle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.